Herkese iyi akşamlar. Transfer sezonu bizim için artık sona erdi. Şampiyonlar Ligi listesi verildi. Şu an canlı yayındayım. Onu bir kontrol edeyim. Sonra devam edeceğim yayını hemen. Bir kontrol etmem lazım. Evet, canlı yayındayım. Güzel. Güzel. Tamamdır. Çözdük. Evet, şimdi şöyle Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi listesine bir bakalım. Şöyle, evet, Uğurcan Çakır, Günay Güvenç, Metehan Baltacı, İlkay Gündoğan, İsmail Jakobs, Ahmet Kutucu, Davinson Sanchez, Kaan Ayhan, Roland Sallai, Yusuf Demir, Gabriel Sara, Lucas Torreira, Mauro Icardi, Abdülkerim Bardakçı, Leroy Sané, Victor Osimhen, Yunus Akgün, Barış Alper Yılmaz, Batuhan Şen, Singo, Eren Elmalı, Arda Ünyay, Berkan Kutlu, Lemina. Şampiyonlar Ligi kadromuz, listemiz bu şekilde. Yani Galatasaray'ın bir stoper almadığı için benim bir korkularım var açıkçası. Şampiyonlar Ligi'nde Abdülkerim bize sıkıntı yaratabilecek. Ben Galatasaray'ın stoper almadığı için çok yanlış bir şey yaptığını düşünüyorum. Hani tamam, Abdülkerim şimdi düşünün yani Muhammed Salah'la oynayacaksın. Alexander Isak'a karşı oyuncu. Bunlar süratli oyuncular. Yani o yüzden sıkıntı yaratırız. Yaşarız. Onu söyleyeyim. Bak ben Galatasaray şeyi alsaydı mesela, neydi o futbolcu? Akanji'yi çok büyük iş yapmış olacaktık. Mesela Uğurcan Çakır'a bu kadar verilen para yazık günah. Sen 5 milyonu bekletmeseydin, Ederson'u alsaydın Akanji'yi alacak paran da olurdu. Bakın. Stratejisi çok yanlış Galatasaray'ın. Sesini kısın ama.
Çok yanlış yani. Yani ben Galatasaray'ın defans anlamında inşallah rezil olmayız. Bak hücumdan korkum yok. Galatasaray gol atar. Kesinlikle atar. Her türlü biz her takıma gol atarız dünyadaki. Fakat defans işi biraz sıkıntı. Sen 2 tane atarsın, 3 tane yersin. Hiç belli olmaz. Burası Şampiyonlar Ligi. Süper Lig değil yani. O yüzden Galatasaray'ın A klas stoper alması gerekiyordu. Yönetim çok büyük yanlışlar yaptı bana göre. Ben öyle düşünüyorum. Uğurcan Çakır transferine geleceğiz. Ederson'la kıyas edeceğim. Şimdi göstereceğim. Şuradan bir ayarlamıştım. Hemen bakayım. Evet. Hemen ekrana getiriyorum. Buyur. Kesinlikle ama bence Galatasaray defansı için biz olacağını düşünüyorum. Ben düşünmüyorum abi. Her neyse burada şöyle Uğurcan Çakır'ın 33 milyon euro bonservis 5 yılda toplam 11 milyon euro maaş, toplam maksimum 44 milyon euro Galatasaray'a mal olma fiyatı bir kalecinin. Ederson'a gelelim Fenerbahçe tarafına. 11 milyon euro artı 2 bonus bonservis yani 13 milyon euro. 11 milyon euro 3 artı 1 yıllık maaş, toplam maksimum 57 milyon euro. Yani bir kaleciye bu kadar para verilmez kardeşim. Galatasaray için de geçerli, Fenerbahçe de için geçerli. Hadi Fenerbahçe'yi tamam. Fenerbahçe zaten yıllardan beri bu paraları böyle atıyor da ben Galatasaray olarak Galatasaray tarafına bakacağım. Ederson'u 5 milyon euro için beklettin. Beklettin. Tamam, bunlar pahalı. Ben bu sol taraf da pahalı, sağ taraf da pahalı. Elin güçlüyken yani transfer sezonu sonlarına gelmeden sen Ederson'u bitirebilirdin. 5 milyon 44 milyon euroya mal oldu. Ederson'u 5 milyon euro için beklettiniz, beklettiniz. Al Fenerbahçe bu fahiş fiyatlara Ederson'u aldı. Zaten Ederson'u bu paraları verirsen gelir. Fenerbahçe bayağı yüksek teklif yaptı. Yani bunlar rezil. Bir kaleciye bu kadar para verilmez. Taraftar bunun hesabını soracak Dursun Özbek'e. Taraftar soracak, üyeler de soracak.
Kongrede bunun hesabı sorulacak. Öyle kaçamayacak Dursun Özbek. Bu toplam 44 milyon euronun hesabı sorulacak. Sen cebinden vermiyorsun bu parayı Sayın Dursun Özbek. Galatasaray'ın kulübünden çıkıyor bu paralar. Senin babanın parası değil yani bu. Bir Florya'yı sattık diye 500 milyon euroya 150 milyon euroluk harcama yaptınız. Tamam, Osimhen transferine kimse bir şey dedi. Ben demem. Osimhen transferine kimse bir şey diyemez. Sané'ye kimse bir şey diyemez. Ama enayi gibi Trabzon'a 36 milyon euro verirsen bu taraftar seni sakin kalamaz yani. Seni istifaya davet eder. Her şeyi yaparlar. Haklılar. Burası Galatasaray. Öyle kafana göre harcama yapamazsın. Yani Galatasaray'ın 1 lirası bile fazla verirse bizim canımız yanar abi. Böyle bir şey olabilir mi? Ben böyle bir şey görmedim. Bunun hesabını soracak. Soracağız. Taraftar da soracak. Üyeler de soracak. Kongrede sorulacak. Her neyse. Yani umarım bu paralar bizim başımıza bela ileride olmaz. Bence olacak. Ben öyle düşünüyorum. Ben Erden Timur'un artık seçim ne zaman olur? Seneye Mayıs'ta, yani bu Mayıs'ta seçim var galiba, öyle mi? Yakınlarda var diye biliyorum. Erden Timur aday olur. Dursun Özbek gider. Ya burada ben Dursun Özbek'in başarılığına bir şey demiyorum. 3 sene üst üste şampiyon yapmış bir teknik başkan. Eyvallah, biz bunlara bir şey demiyoruz ama biraz gerçekçi olmak lazım. Her sene senin Şampiyonlar Ligi'ne katılacağın belli mi? Değil. Değil abi, bu paraları harcıyorsun da. Her sene Şampiyonlar Ligi'ne kalırsan bunun üstesinden gelirsin bu masrafların. Hadi bu sene Fenerbahçe çok iyi kadro kurdu. İyi bir o Tottenham'ın eski hocası istifa eden, onunla görüşüyorlarmış. O iyi hoca. Ben severim onu. İyi futbol oynatır. Geldi, Fenerbahçe çok iyi performans gösteriyor. Bütün maçları yendi. Şampiyon oldu. Ne yapacaksın bu maliyetlerde? Şampiyonlar Ligi'ne katılamadın. Ne yapacaksın? Bu futbol. Ne kadar yatırım yaparsan yap. Futbol. Gelir Fenerbahçe çok iyi sistem kurar. Çok iyi oturtturur takımı. Tık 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 yene yene. Bizi yenerler. Olabilir, futbol bu. Yani nasılsa Şampiyonlar Ligi'ne kalacağız diye bu transferler yapılıyorsa çok yanlış. Çok yanlış bu işler. Çok yanlış. Bunun hesabını bir soracağız. Fahiş fiyatlar. Evet, Galatasaray'ın kadrosuna gelelim.
2025-2026 sezonun Galatasaray'ın kadrosu bu şekilde. Osimhen, Sane, İlkay, Yunus, Torreira, Gabriel Sara. Dönem dönem Lemina'yı da kullanabiliriz. Yani ben takım çok iyi. Bak ben takım iskeletini beğeniyorum zaten. Galatasaray'ın geçen senedeki kadroyu koruduk. Singo eklendi, İlkay eklendi, Osimhen eklendi, Sane eklendi. Uğurcan Çakır eklendi. Ya ben Abdülkerim Bardakçı'yı ben severim. İyi futbolcu. Galatasaray 3 seneden beri şampiyonlukta büyük katkı oynamış bir oyuncu. Katkı vermiş bir oyuncu. Ama Şampiyonlar Ligi'nde gerçekçi olalım. Bak bu defans hattıyla sıkıntı yaşayacağız. Ya İlkay, Hakan konuşuldu orta sahaya da. Bak Galatasaray'ın ya ben orta saha almasak bak İlkay'ı almayalım. Ben yine defans alsaydım okeydim bu arada. Ya tamam İlkay çok iyi oyuncu. Bize çok şey katacak ama Galatasaray'ın hücum anlamında bir sıkıntı yok. Defansif anlamda. Ya inşallah yanılırım. İnşallah Abdülkerim ağır bir oyuncu. Bak Abdülkerim Süper Lig'de idare eder ama Şampiyonlar Ligi standardında çok büyük sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. Keşke Akanji'yi alabilseydik. Yani şu takımı Akanji'yi alsaydık harbiden seviye atlardı Galatasaray'ın defansı. He, şöyle bir şey var. Burada Lemina'yı da kullanabilir Şampiyonlar Ligi'nde. Aa evet. Bu arada Lemina'yı burada kullanabiliriz Şampiyonlar Ligi'nde defansta. Abi burada İlkay Sara, Lemina burada oynayabilir. Bak aklıma şimdi geldi. Okan Hoca öyle bir şey düşünüyor mu acaba? Şaka maka Lemina oynar burada ha. Süratli, güçlü. Fena değil aslında Lemina. O denenebilir. Galatasaray bu sistemi zaman zaman üçlüye de dönecek. Mesela yani maç içinde sistemi değiştirebiliriz. Zaman zaman üçlüye dönebiliriz yani. Yani Lemina olunca olur da Eren nasıl olur bilmiyorum ama bu sistem çok değişiklik gösterse bir oyuncu çıkartırsın abi. Eren'i alırsın oyundan mesela. Barış'ı atarsın. Burada Barış yok lan. Bu kadroda. Bir sıkıntı var dedim de Barış yok. Doğru. Niye Barış'ı yedek yazdık? Barış Bilmiyorum. Barış gidecek diye mi? Ya şu an Galatasaray'ın kadrosu bu. Ama Barış Alper de eklenebilir bu kadroya. Belki Gabriel Sara buradan gidebilir. Yani şöyle Yunus'u buraya koyarsın. Gabriel Sara yedek oturturursun. Mesela. İlkay'ı çekersin buraya. Yunus'u buraya çekersin. Sané'yi buraya çekersin. Barış'ı buraya koyarsın. Böyle de olabilir yani. Bilmiyorum. Yani Galatasaray'ın şu an ya tek forvet arkasında alternatif Yusuf Demir'le İlkay kaldı. Gabriel Sara da oynayabiliyor dönem dönem. Lemina da yani bilmiyorum. Aslında Galatasaray İlkay'ı alarak buradaki şeyini genişletti. Rotasyonunu genişletti. Orta saha lazımdı ama Galatasaray en büyük sorunu Abdülkerim abicim. Abdülkerim. Öyle. Buna da baktık. Başka bir şey hazırlamış mıydım? Bir dakika. Ona da bakayım son son. Bu kadar. Başka bir şey hazırlamamış. Twitter'da gezelim biraz da. Bu arada milli takımın maçı var yarın. Milli takıma da başarılar.
Başkası.
Gürcistan'la deplasmanda oynayacağız sanırsam. Sonra buraya İspanya gelecek. Lamine Yamal. Onu da bekliyoruz. Çekişmeli bir maç olacak. İspanya Türkiye'ye geliyor. Lamine Yamal Türkiye'de yani maça da gidilir. İnanılmaz. Oradaki maça gidenler çok keyif alacak diye düşünüyorum. Bu kim? Berkan mı bu? Yok, Berkan ne alakalı? Kerem bu. Yok, Kerem burada. Orkun bu. Kim lan bu? Barış Alper mi?
Geberiyorsun değil mi kıskançlığından? Kudur.
Barış Alper abi. Tanıyamadım ya. Şampiyonlar Ligi <laughs> kadrosunda yer alan bir havası var. <laughs>
Benim milli takımımı bozmaya hakkın yok abi. Benim milli takımın havasını. Yarın milli takım iki maçtan mağlup çıkarsa baş sorumlusu Kerem'dir.
Bu arada Kerem Aktürkoğlu Türkiye'nin en şerefli takımına geldim demiş de. Ben şunu söyleyeceğim ya. Fenerbahçe de şerefli, Galatasaray da şerefli, Beşiktaş da şerefli, Trabzon da şerefli, Anadolu takımları da şerefli. Bunu inkar eden şerefsizdir. Bu kadar.
Bu kadar bir cümle kurayım dedim. İnkar eden şerefsizdir. Kimse inkar edemez. Çünkü bütün kulüpler şerefli. İnkar eden en adi şerefsiz. Böyle bakarsın. 15 dakika olmuş. Aman hıp hızlı her şeyi tüketiyorum böyle. Konuşacak bir şey de kalmadı herhalde. Var mı bakalım.
Duyduğum Vasco da Gama'da da sağlık kontrolünden geçememiş.
Dinleyelim bakalım.
Ve sağlık kontrolünden geçemediği için zaten yarım sezon üstü bir sezon üstü bir sezon gibi parçalı parçalı kiralama şeyi var.
Sakat mı yani?
Ve Spartak Moskova'da da zaten geçemediği için döndü.
Abi
O zaman soru geliyor Kerem. Odadaki fili dışarı alalım mı? Galatasaray'a geldiğinde sağlık kontrollerinden geçti mi geçmedi mi? Bunu bence herkesin kurcalaması lazım.
bence de.
Çünkü son gün geldi biliyorsunuz.
Cuesta.
Bu eğer böyleyse
Ve kimseyi alamadıktan sonra geldi. Cuesta gerçekten sağlık kontrolünden Galatasaray'da geçebildi mi geçemedim.
inanılmaz büyük bir skandal abi bu.
Aga be. Olaya bak. Böyle bir şey olabilir bu arada. Ya biz yangın çıkarttık abi. Niye aldınız? İlkay Gündoğan klibi izleyelim. Bunun sesini verirsek telif yiyebiliriz. İlkay Gündoğan'ın klipi gelmiş. Bakalım izleyelim. Yersek yeriz telif yani. Kanal kapanma şansı var ya. Baş. O riski almak istemiyorum. Şeflik yapacak takıma. Maestro. İlkay Gündoğan. Yani ben Icardi'den sonra kaptanlığı ben bir sene iki sene içinde İlkay'a veririm abi. Manchester City'nin kaptanlığını yapmış bir oyuncu uzun yıllar. Yani Pep Guardiola ile çalışmış yıllardan beri futbol aklı dersem var. Yani Pep Guardiola onun için diyor ki çok zeki bir oyuncu diyor. Nerede nerede golü kokluyor diyor. Nerede duracağını bekliyor diyor. Yani evli olmasam onunla evlenmeyi düşünürdüm diyor. Pep Guardiola. İlkay'a çok sevdiği bir futbolcu İlkay Gündoğan.
Klip güzelmiş, beğendik. Bu neymiş? Bu Hakan Çalhanoğlu'ya hiçbir hamle yapılmamış. Bir dakika.
Çünkü çocuk. Benim milli takımımı bozmaya hakkın yok abi. Benim milli takımın havasını. Yarın milli takım iki maçtan mağlup çıkarsa baş sorumlusu Kerem'dir. Yarın
Şimdi Yunus bir fotoğraf yayınlamış. Arkasından Kerem'i silmiş. Şimdi bunu Ahmet Çakar yorumlamış, demiş ki milli takımı karıştırmaya çalışıyorlar. Lan bu Kerem denen adam Türkiye'nin en şerefli takımına geldim dedi. Yani Galatasaray'a şerefsiz demeye çalıştı. Yunus Akgün tabii kaldıracak onun fotoğrafını. Galatasaray formasını giyiyor. Yunus şerefli bir oyuncu. Kerem Aktürkoğlu arkasından kaldıracak. Konuşmayacak. Instagram'dan çıkartacak. Burası Galatasaray. Sen Galatasaray'a şerefsiz iması yapacaksın. Yunus Akgün de Kerem'in fotoğrafını mı koyacak arkaya? Helal olsun Yunus. Helal olsun. Çok doğru bir şey yapmış. Helal olsun. Hiç konuşmasın kimse. Yok milli takımı karıştırmaya çalışıyorlar. Yok bunu ya. Bırakın bu işleri be. Bırakın geçin bu işleri.
Galatasaray taraftarı, sizlerle buluşmak için sabırsızlanıyorum.
Geçeceksin o işleri. Helal olsun. Yunus'un da arkasındayız. Yunus'a da laf söylettirmeyiz. Onu söyleyelim yani. 36 milyon euro verdi. Evet, Galatasaray'ın pozları Şampiyonlar Ligi'nde gol atınca bu pozlar çıkacak büyük ihtimal. Ya da kadro dizilişinde falan herhalde. Bu arada Hakan Çalhanoğlu için bir şeyler söylemek istiyorum. Bunu da izleyeceğiz bu arada. Hakan Çalhanoğlu için bir şeyler söylemek istiyorum. Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'a gelmek için elinden geleni yapmıştır.
Kerem almadığın için.
Hakan Çalhanoğlu'ya hiçbir teklif yapılmadı.
30 milyon
Hakan Çalhanoğlu çok haber yolladı Galatasaray'a ama Dursun Özbek, Abdullah Kavukçu hiçbir zaman Hakan Çalhanoğlu'nu istemedi. Hiçbir zaman teklif yapılmadı. Ben yönetimin yine yanlış şeyler yaptığını düşünüyorum. Abi Galatasaray kapısında yatıyor Hakan Çalhanoğlu bildiğin. Siz bu oyuncuyu niye almıyorsunuz kardeşim?
Hakan Çalhanoğlu 6 numarada oynayabiliyor. Çok yani önceden forvet arkasıydı da artık 6 numara oldu. Değişti yani. Ağırlaşınca böyle tecrübe kazanınca çok klasik bir 6 numaraya döndü Hakan Çalhanoğlu. Bence Galatasaray'a çok işe yarar. Niye almadınız Hakan Çalhanoğlu'nu bilmiyorum. Umarım bu çocuk Galatasaray'a üzülüp kırılıp Fenerbahçe'ye gitmez. Umarım gitmez. Zamanında Gedson Fernandes'i de almadı Burak Elmas. Teklif yapmadı. Oyuncuyla görüşmedi. Fatih Terim ne kadar istemişti oyuncuyu. Burada da aynı şey olmasın. Bu taraftar susturamazsınız yani. Bu taraftar susmaz. Onu söyleyeyim. Şu fotoğrafı da atmam lazım. Size göstermem lazım. İlkay Gündoğan'ın Galatasaray'a gelmek için yaptığı fedakarlıkları listeye almışlar, yazmışlar. Ona bakacağım şimdi. Şunu bir dinleyelim. Dinleyelim bakalım.
Euro girdi mi öyle? Bir dakika abi. 30 milyon euro girdi mi? Girdi. 25 Kerem'e verdin. Ne oldu? 55. Sen Şampiyonlar Ligi'ne gidemedin.
Yok yani.
Mourinho'yu kovdun. Bir 15'te öyle girdim. Ne? Kerem Aktürkoğlu Osimhen'le aynı paraya geldi. Müthiş yöneticilik. Müthiş yöneticilik. Oo, Osimhen parasına Kerem aldık. Hastasıyım bu adamın ya. 30 milyon
Çok doğru konuşmuş abi. Mükemmel konuşmuş. Helal olsun. Bir Fenerbahçeli bu kadar bilinçli konuşması göz yaşartıcı. Helal olsun. İnanılmaz. Ben de Dursun Özbek'e aynı şeyi söylüyorum. 5 milyon euro vermemek için Ederson'u beklettiniz. 36 milyon euro girdi götünüze. Ben de böyle söyleyeyim. Galatasaraylı olarak. Götünüze girdi. 36 milyon euro. Kaleciye. Yazık günah. Ya sinirliyim yani. Hala sinirliyim. İçeri attım ben şu fotoğrafı, hemen bir size vereyim onu. Sonra da yayını kapatacağım. Çok uzun konuşmak istemiyorum. Yani chatte birileri olsa akar gider muhabbet de. Şimdi ben konuşmam gerekenleri konuştum. Son şunu da vereyim. İlkay Gündoğan'ın Galatasaray'a gelmek için yaptıkları. Manchester City'de alacaklarını bıraktı. Bonservisini alarak bedelsiz geldi. Bedelsiz gelmesine rağmen imza parası almadı. Manchester City ücretinin yarı fiyatına Galatasaray'a imza attı. Fenerbahçe'yi reddetti. İlkay Gündoğan.
Yani Galatasaray çok iyi bir oyuncu aldı. Çok zeki bir oyuncu aldı. Bir Mertens katkısı vereceğini düşünüyorum İlkay'ın. Hem iyi bir Galatasaraylı, iyi bir duruş gösterdi Galatasaray'a gelmek için. Planda yoktu. Söyleyeyim. İlkay Gündoğan Galatasaray'ın planında yoktu. Taraftar yangın yapınca yönetim baktı Fenerbahçe'de birkaç tane transfer yaptı. Onların arkasında kalmamak için İlkay'la Uğurcan'ı getirdi. Fenerbahçe'nin şeyinde kalmamak için. Arkasında. Bunları yaptı. İlkay Gündoğan Galatasaray'a gelmeyecek. Bak ben bunu biliyorum. İlkay Gündoğan Galatasaray taraftar yangın yaptı. Orta saha dedi. Kaleci dedi. Baskı yaptı. O yüzden yapıldı bu transfer. İlkay'ı da almıyorlardı. Seneye Fenerbahçe formasıyla izlerdiniz İlkay'ı. Hakan'ı da almadınız. Bak Hakan da baskı yaptı. Almadınız. Sonra kafanızı duvarlara vurmayın. Söyleyeyim yani. Söyleyeyim. Ayıp oluyor. Bu oyuncular Galatasaray'a gelmek için her şeyi yapıyor. Bütün fedakarlığı yapıyor. Barış Alper gitmek istiyor. Takımda tutuyorsun. Galatasaray'a gelmek isteyen Hakan'ı almıyorsun. Tam tersi olması lazım. Barış Alper gitmek mi istiyor? Güle güle. 40 milyon euro kazanacak Galatasaray. Güle güle bay bay. Hakan gelmek mi istiyor? Fedakarlık mı yapıyor? Buyur. Kapını açacaksın. Bu kadar. Gitmek isteyene yallah, gelmek isteyene kapımız her zaman açıktır. Burası Galatasaray. Teşekkür ederim yayını izlediğiniz için. Kapatıyorum. Çok güzel bir yayın oldu bence. 26 dakika. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.